Sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı. Zerdüştlükte de İslam'daki gibi günde tam 5 vakit ibadet. Şimdi akbabalar için insanları şu çukurun içine atıyorlar. Şöyle buranın yüksekliği. Daha yolumuz. Şimdi diğer kuleye geldim. Bugün size bir dini değil, bir yaşam tarzını, bir felsefeyi, bir hayat tarzını anlatacağım. Belki de düşündüğümüzden çok daha tanıdık gelecek. Merhabalar arkadaşlar. Yezd'den herkese selamlar. Şimdi hep birlikte Ateş Tapınağı'na gideceğiz. Size ufaktan bir sokakları göstereyim. Daha sonra kameraman oldu. Ateş Tapınağı'nda görüşürüz. Uyuyakalmışım bugün. Daha yeni uyandım. Saat öğlen 12 falan, bir an önce her tarafı gezmem lazım. Çok güzel bir video yapacağız. Umarım size böyle bildiğim, düşündüğüm, öğrendiğim her şeyi, gördüğüm her şeyi düzgün bir şekilde aktarabilirim. Şöyle önce bir sokakları çekeyim ufaktan, sonra tapınakta görüşürüz. Evet, tapınağa geldik. Tapınak burası. Şimdi içeri doğru gideceğiz de bilet almamız lazım. Bir saniye. Şimdi içeriye doğru geçmeden önce size bu alanı anlatayım. Burası milattan önce 340'larda herhalde. Bakarım yine tarihine. Yapılmış diye biliyorum. Artık ateş mi o tarihten beridir burada, yoksa burası mı o tarihten beridir burada? Yani onun hakkında pek bilgi bulamadım açıkçası. Ama içeride 1500 yıllık hiç sönmeden yanan bir Zerdüşt ateşi var. Şöyle içeri doğru geçeceğiz şimdi. İçeride detaylı anlatacağım. Evet, şimdi içeriye doğru geçelim. Alt katta herhalde, ben bir öğrenemedim ne tarafta ya.
Zerdüşler için Persler diyecektim aslında. Önemli yerler. Fotoğraf galerisi. Şöyle ufaktan alayım. Mesela burası Yez'de yine. Nazret Şirin'e diyor. Mehriz'de. Burası fotoğraf galerisi. İşte ibadetlerini nerede yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, kutsal yerleri, önemli günleri, adetleri vesaire, onları anlatan fotoğraf galerisi. Mesela şöyle bu Nevruz muhtemelen. Ahura Mazda'nın olayı da bu. Neyse aşağı doğru gidelim. Evet, bunlar da yöresel kıyafetleri. Şöyle şunlar da erkekler için. Şöyle şurada eski takvimden bahsediyor da o şu anlık konumuz değil, o konuya geleceğiz. Şöyle o dönemki kültürleri ve sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı. Zerdüştlükte de İslam'daki gibi günde tam 5 vakit ibadet ediliyor aslında, benzer. Hatta Zerdüşt miraca çıkıyor. Yani miraç gibi bir olay oluyor. Zerdüşt Ahura Mazda ile buluşuyor ve ona orada günde 5 vakit ibadet işte emrediliyor. Yani miraca benzer bir olay var. Ahura Mazda'nın yanına çekiliyor ve günde 5 vakit ibadet veriliyor Zerdüşt'te. Devam edelim. Bu da bir Zerdüşt erkeğinin ibadet ediş şekli. Bugün birçok tapınağına gideceğiz. Canlı görürsem gösteririm. Ben şeyi anlamadım ya. Şurada bir ateş gördüm ama umarım o ateş değildir. Böyle kapalı bir alan içerisinde dışarıdan hani çerçeveyle gösteriyorlar gibi bir şey ya. Dışarıdan görebiliyorsun. Odanın içine giremiyorsun. Cam var. Camdan bakıyorsun gibi bir şey. Umarım öyle bir şey değildir. Ben şu altta sanıyordum. O alta falan da gittim de yok ya. Muhtemelen şuranın içinde uzaktan görebiliyoruz sadece. Ateş şuradan görünüyor yalnızca. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir yakına alayım da dışarıda anlatmaya devam edeyim. Yani ateşi o şekilde bir odanın içine almışlar. Dışarıdan camla gösteriyorlar.
<clears throat> Yani o kadar görebildik anca. Burayla ilgili daha düzgün planlarım vardı ama sağ olsunlar. Ya şimdi bunun aslında böyle yapmak kısmen zorundalar. Çünkü İran çok ciddi derecede baskı uyguluyor bunlara. Zaten şu an resmi olarak hiçbir şekilde Zerdüştlüğe geçemezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. İran'da Zerdüşt olabilmeniz için Zerdüşt olarak doğmanız gerekiyor. Devlet aksi halde zaten bunu kabul etmiyor. Çok ciddi cezaları var. Zerdüştlerle evlenilmiyor böyle olunca. Zerdüştler de kimseye kız vermiyor böyle olunca. Kendi içine çekilmiş bir toplum yani. Zaten dünya üzerinde herhalde bir 30 tane, 30 bin, 40 bin tane falan kalmıştır yani. Dünyanın en eski tek tanrılı inancı ama maalesef hani ya saygı görmüyor. Her şeyden önce saygı görmüyor. Velhasıl kelam içeride gördüğünüz ateş 1500 yıldır sönmeden yanıyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Türkiye'de bilinen bir yanlış. Hatta birçok Müslüman ülkesinde böyle de. Zerdüştler ateşe tapmıyor. Ateş bir temsil. Daha iyi bir tapınak görürsem daha yakından çekerim. Şimdi güzel bir yere gideceğiz. Ateş bir temsil tamamen. Yani nasıl ki örnek veriyorum. İslam'da da kutsallığın temsili beyaz nurdur. Mesela işte melekler beyaz nurla tasvir edilir. İşte Allah'ın beyaz nurla tasvir etmeye çalışırlar. Ondan sonra işte peygamberlerin suratı gösterilmez, beyaz nur gösterilir. Beyaz ışık, beyaz nur, işte beyaz kıyafettir. Ben hiç böyle İslamik filmler izlediyseniz, mesela Hazreti Muhammed'in hayatını izlediyseniz, sahabeler beyazdır kıyafetleri, işte müşriklerin siyahtır. Beyazlık çünkü temizliğin sembolüdür İslam'da. Beyaz ışık. Ya beyazlık mesela beyaz güvercin. Bunlar İslam'da şeyin, saflığın, temizliğin, kutsallığın sembolüdür. Zerdüştlerde de kırmızı, yani ateş. Kırmızı değil aslında, ateş. Aslında ışık. Yani ışığın kendisi. Tanrı'nın ışığın kendisi olduğuna inanıyorlar. Ahura Mazda da yani Allah Zerdüştlükteki. Zerdüştler de tek bir tanrıya inanıyor. Devam edeceğim şimdi. Çok güzel bir yere gideceğiz. Zerdüştlükle buna inanıyorlar. Tek tanrılı bir din Zerdüştlük. Ateşe tapmıyorlar. Ateş onlar için kutsal. Aynı zamanda Zerdüştlük'te İslam gibi iyilik ve kötülük arasında ya çok ciddi benzerlikler var. Şimdi anlatmamak için kendimi zor tutuyorum. Sonunda anlatacağım hepsini. Ama Zerdüştlük inanılan Zerdüştlüğün tek tanrılı dinlerin atası oldu. Bugün onu inceleyeceğiz. Ya çok özür dilerim. Burada çok güzel şeyler düşünüyordum. Olmadı. Neyse diğer tarafa gidelim. Şimdi taksiye bineceğim. Yolda görüşürüz.
Şu an şöyle sessizlik kulelerine geldim. İçerideler. Oralara doğru gideceğiz. Size İran'ı tek bir olayla özetleyeyim. Az önce taksiye bindim. Sessizlik kulelerine geldim. Taksi 65 bin tutuyordu. Ben de taksiye 70 verdim. Geçtim yani. 5 para üstü verdim. Ben bahşiş dedim de duymadı herhalde şoför. Çıktım geldim ben. Bayağı bir 10 dakika geçti üstünden. İçeri girdim ben, geziyorum falan. Baktım birisi arkamdan koşarak geliyor yani. Sesleniyor böyle. Ya 10 dakika ya 5 riyal için 10 dakika benim peşimden gelmiş ya. Düşünebiliyor musun? 5 riyal için. Yani Türkiye'de de biz kendi milletimiz bizi dolandırıyor. Burada turistsin ama taksici 5000 için senin peşinden koşuyor. Yani para üstünü vermek için o senin peşinden koşuyor. Olaya bak ya. Şimdi o dönem burası merkeze biraz uzak. İnsanlar buraya gelmek için, yani o dönemki Zerdüştler buraya gelmek için 2-3 saat yol yürüyorlar. Bundan dolayı da şu arkamda görmüş olduğunuz binaları inşa ediyorlar ve burada konaklıyorlar. Birkaç gün burada kalıyorlar. Şu görmüş olduğunuz her yerleşim yeri de bir köye ait yani. Hepsi sadece bir köye ait ve her köy kendi yerini inşa ediyor. İşte bunları birer köye tahsis etmelerinin nedeni de hem o kargaşayı önlemek, işte yıllık etkinlikler, ritüeller, hani insanların birbirine karışmasını önlemek için hepsi kendine birer tane bu şekilde inşa ediyor. Yani bu her ev bir köyü temsil ediyor. Şöyle devam edelim. Şimdi şunlara çıkacağız. Orada detaylı anlatacağım. Bunlar o dönem ki Zerdüştlerin ölülerini bıraktığı yer. O üstlere koyuyorlar. Akbabalar gelip o ölüleri orada yiyor. Şimdi yukarıda daha detaylı anlatacağım. Şöyle biraz yakından inceleyelim bu evleri. Bu kömürlük gibi bir şey herhalde. Tuvalet sanırım bu ya. Aynen. Böyle bir gideri var. Gerçi tuvalet bu. Bizim de ben küçükken Erzurum'da evler böyleydi. Kerpiçtendi. Yani buna benzerdi. Tuvaletimiz böyle dışarıdaydı.
Şöyle. Ya maalesef aslında buralara gereken değeri, önemi vermiyorlar. Çünkü hala Zerdüşler var. Ve İran hükümeti, İran İslam Devleti Zerdüşleri istemiyor açıkçası yani. Onları bastırmak için de elinden geleni yapıyorlar. Yoksa mesela burası daha iyi olabilirdi. Hani gerçekten bir tarih yaşıyor. Burası 1500 yıllık. Burada gerçekten bir tarih yaşıyor. Ama yani sadece bir hafiften düzenleme var. O da tamamen turistler için. Çok daha iyi olabilir yani burası. Hani o döneme göre burayı dizayn edersin. Mesela hazırda bir yapı var. Temelleri duruyor. Tamamen her şey çok güzel. O dönemlere göre burayı dizayn edersin. Yerleştirirsin. Mesela bütün örnek veriyorum Ahamenişlerden kalma şeylerin, antik şehirlerin hepsinin içinde hediyelik eşya satan yer var. Ne bileyim bu tarz böyle düzenlenmiş yerler var. Ama burada hiçbir şey yok. Sadece bir giriş var. Girişte para ödüyorsun, içeri giriyorsun. İçeride de rehberimsi hiçbir şey yok. Şöyle şurada tabelalar var. Tabelaları okuyarak neyin ne olduğunu kendin anlıyorsun. Onun dışında burada herhangi bir şey yok yani. Ya bunun nedeni de zaten apaçık ortada. Yazık yani. Gerçekten burada bir tarih yaşıyor ama o tarihe verilen herhangi bir önem yok. Maalesef. Yani şu kadarının olmasını... Evet, şimdi şuradan hızlıcana yukarı çıkacağım. Yukarıda devam ederim videoya. <laughs> Çünkü zorlu bir yolculuk olacak. Bir de buraya da çıkacağım yani. Oraya kesin çıkacağım. O daha büyük, daha güzel duruyor. Yukarıda görüşürük. Şimdi öncelikle o dönemlerde biraz yoruldum. Şu köprü yokmuş. Köprü demişim, merdiven yokmuş. Yani halk sadece şuraya kadar getirebiliyormuş ölüsünü. Ondan sonra buranın görevlileri varmış. O görevliler alıp kendisi bu yukarıya götürüyormuş. O dönemde bunlar yokmuş. Şu görmüş olduğunuz merdivenler yokmuş. Bu sonradan turistik amacıyla yapılmış. Görevliler kendisi getirip işte burada onların özel bir geçişi varmış. Onlar götürüyormuş. Yani burada kimse akbabaların ölüleri nasıl yediğini görmüyormuş. Yani tıpkı bu bizim toprak altındaki ölülerimizi işte solucanların, molucanların yediğini nasıl görmediğimizle aynı bir konu, konuşamıyorum kusura bakmayın. Yani biz de göremiyoruz, onlar da göremiyor. Aynı şey. İşte burada savundukları bir diğer olaydan birisi ölüleri burada akbabaya vermelerinin nedeni birincisi doğayı kirletmemek. Bir de şey nedeni de var. Mesela şurada okudum az önce. Şey yazmışlar. Mesela solucanlar ölü parçasını alıp başka bir tarafa götürebilirlermiş. Ama akbabalar olduğu yerde tamamen yok edene kadar yiyorlarmış. Yani başka bir bölgeye götürmüyorlarmış. Neyse biraz daha yukarı çıkacağım. Yukarıda görüşürüz.
Arkaya müzik eklerim. <laughs> Ağzımla yapmayayım. Şimdi Zerdüştlük'te de İslam'daki gibi sevap, sesim nasıl yankı yapıyor ya. Sevap, günah, iyilik ve kötülük kavramı olduğu gibi cennet, cehennem kavramları da var. Yani Zerdüştler hem tek tanrılı dinde o zaman hem de ahiret gününe inanıyorlardı. Yani öldükten sonra dirileceklerdi ve dirildiklerinde hesaba çekileceklerdi. Zerdüştler buna inanıyorlardı. Şimdi akbabalar için insanları şu çukurun içine atıyorlar. Akbabalar gelip insanların bütün etlerini tamamen yiyor. Sonra kemikleri burada ayrıştırıyorlarmış. Böyle bir sıvı döküyorlarmış. Bu konuyu tam anlamadım. Herhalde böyle o kemikleri böyle kükürt mükürt bir sıvısından bahsediyorlardı. Herhalde o kemikleri böyle burada tamamen ayrıştıran, yok eden bir sıvı döküyorlar finalde. Ve bu şekilde ölünün ruhunun rahat edeceğine inanıyorlardı ve işte Allah merhuma rahmet eylesin, mekanı cennet olsun gibi sözlerle buradan ağırlıyorlardı. Zerdüştler ölünün toprağı kirletmemesi için buraya bırakıyorlar ve bu şekilde ölünün ruhunun göğe yükseleceğine inanıyorlar ve doğaya çok değer veriyorlar. Eğer ölülerini gömerlerse doğaya ciddi derecede zarar vereceğini düşünüyorlar. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aslında baktığınız zaman kısmen hani inançsız birisi olsak, yani Müslüman olmuş olmasak veyahut da gerçi bizim bu ölüleri gömme olayımızın İslam'la alakası da yok. İslam öncesi bir adetimiz bu. Hani böyle bir düşüncemiz, inancımız olmasa şahsen bence böylesi daha mantıklı gibi. Şu an mesela şehirlerin çok büyük kısımlarını mezarlıklar oluşturuyor aslında. Bu birçok açıdan bizim yaşamımızı engelliyor ama ben kıyamazdım ya. Benim mesela çok sevdiğim yakınlarım vefat etti. Gelip burada herhalde akbabanın onu yemesine izin vermezdim yani.
Bilmiyorum, ben bunu yapamazdım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Evet, şimdi buradaki olayımız bitti. Yani bu kuledeki. Şimdi öbür Sessizlik Kulesi'ne çıkacağız. O daha yukarıda. <laughs> Yukarıda görüşürüz. Burası da o dönem harbi insanların burada ne bok yapmışlar. Şey düşündüm bir an, gelip oturup dinlenmeleri için yapmışlar diyecektim de o dönemde şey muhabbeti yok yani, insanlar buraya çıkmıyor ki. Herhalde bunu sonradan mı inşa ettiler? Ya vardır bir hikmeti ya. Niye bu kadar her şeyi sorguluyoruz ki? Otur işte, bak ne güzel yapmışlar. Vallahi. Şimdi diğer kuleye geldim ve size buranın harika manzarasını göstermek istiyorum. Bütün Yezd şehri ayaklarınızın altında. Şu karşıdaki dağlar çok görkemli duruyor ya. Bir gün fırsatım olursa o taraflara da gideceğim. Evet. Bir diğerine doğru gidiyoruz. Aman. Yani yolu sanki kimse gelmesin diye yapmışlar. Oğlum yol yapıyorsunuz, düzgün bir şey yapın ya. Tırmansam daha iyi, yemin ediyorum. En azından biliyorum ki tırmanıyorum. Şu an yol var. Hani psikolojikmen bir yolu görüyorsun. Bir yolda gideceğine. Ay yoruldum. İnanıyorsun ama tırmanıyorsun yani. Burası Zerdüştlerin izlerini hala taşıyan kadim bir şehir Yezd. Asıl orijinali bu. Şöyle küçük bir delikten giriyor görevliler. Şu an bizim gireceğimiz gibi. Evet. Aslında asıl orijinal Sessizlik Kulesi burası. Son 50 yıldır bu ritüeller devam etmiyor çünkü İran'ın çok ciddi baskıları var. Bundan dolayı artık bu ritüellerini devam ettirmiyorlar. Ölülerini gömüyorlar mı bilmiyorum, ne yapıyorlar şu an. Şu dağın manzarası çok hoşuma gidiyor be. Kameram uzak açıda olduğu için çok güzel çekeceğini sanmıyorum. Yani daha doğrusu daha net görebileceğinizi sanmıyorum ama gerçekten şu dağlar beni çok etkiliyor ya. Yani şu özellikle büyük görkemli dağlar. Bu ilkel bir içgüdü muhtemelen ama gerçekten çok hoşuma gidiyor oraya. Evet.
Evet, şimdi Sasani döneminde inşa edilmiş. Günümüz Zerdüşlerinin hala hac mekanı olarak kullandıkları Çakçak Tapınağı'na gideceğiz. Muhtemelen taksiye bineceğim, uzakta herhalde. Ya İran'da taksi olayını ömrümde ilk defa bu kadar çok taksiye biniyorum İran'da. Çünkü gerçekten çok ucuz. Yani mesela az önce şehirden buraya 20 kilometre geldim. 65 won ödedim. 1 dolar bile değil. Şöyle düşünün, 1 dolar 92 tümen. Ben 65 tümen ödedim 20 kilometre yol gelebilmek için. Yani 40 lira bile değil yani. 15 lira falan vermişimdir herhalde taksiye. Şöyle söyleyeyim, İran'da taksiler Türkiye'deki otobüslerden, normal belediye otobüslerinden daha ucuz. Neyse. Şimdi Çakçak Tapınağı'na gideceğim. Orası da dediğim gibi günümüzde hala hac mekanı olarak kullanılıyor. Umarım bir tane de olsa Zerdüş'e denk gelirim. Oğlum buradan siz ölüyü nasıl geçiriyordunuz? Ben zor geçiyorum. Orada görüşürük. Evet, şimdi Çakçak'a geldik. Size şöyle bir manzarayı göstereyim. Burası Çakçak. Sasani prensi olması lazım. İslam ordularından kaçarken burada saklanıyor ve buradaki kayaların ağladığı söyleniyor. Şimdi orayı ziyaret edeceğiz. Burası Zerdüşlerin hac mekanı. Yani burası Zerdüşlerin Kabe'si. Bu arada buranın girişi ücretsizmiş. Şöyle anlatayım. Buraya normalde ben gelmek için taksi bulamadım. Snap diye bir uygulaması var İran'ın. iSnap mi? Öyle bir şey ismi. Oradan buraya taksi yok uygulamada. Yani error veriyor burayı seçince. Ben de işte bir şirketle konuştum. Tur şirketi. Daha doğrusu information gibi bir şey. Burası 100 kilometre uzaklıkta Yezd'den. 100 kilo, hatta 100 küsür. 110 kilometre falan olması lazım. 110 git 110 gel. Taksiyle artı yani burada bir saat seni bekleyecek. Totalde 10 dolar. Çok ciddi derecede ucuz bir rakam. Zaten ben de hani taksi uygulamasından taksi bulsaydım aşağı yukarı böyle bir fiyat ödeyecektim. Ve hani taksi seni bekler mi beklemez mi? O da ayrı bir konuydu. Yani kartı var bende. Kartının resmini koyarım buraya. Geleceğiniz zaman onu kullanırsınız. Ben niye bu kadar yoruldum? Yolda çıkmadım anasını satayım. Şöyle biraz yolu çekeyim.
<coughs> Burası Sümele gibi <coughs> çok yukarıda. Dik bir rampada. <coughs> Dağın yamacında. <coughs> Ben niye bu kadar yoruldum ya? Şöyle göstereyim. Şöyle buranın yüksekliği. Daha yolumuz var. Yukarı doğru çıkacağız. Galiba geldim, emin değilim. Şu içeriye doğru gideceğim. Burada ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz. Şöyle devam. Evet, tapınağa geldim. Tapınak şu an burası. <clears throat> Bu yine Zerdüştlerin kutsal ateşi. Dediğim, yani daha önce de anlattığım gibi bu metafor, buna tapmıyorlar. Yani ateşe tapmıyorlar. Ateş tanrının benzetmesi. Ağlayan kayalar bu olması lazım. Yani göremedim. Şimdi şuradan da sular akıyor ama çok ses var ya. Umarım sesini duyuyorsunuzdur. Renkli bir su aktığı söyleniyordu ama ben göremedim. Ya buranın içinde ya da başka bir yerde. Şimdi kontrol edeceğim. Evet, buranın olayı bu kadar. Yani başka görülmeye değer bir şey görmedim ben. Zaten ufak bir yapı var. Tapınak şurası. Burası çok kutsal Zerdüştler için. İçeride ateş var. Çok insan vardı. Video çekemedim. Yani görmüşsünüzdür. Ağlayan kayaları ben göremedim açıkçası. Ya şu an ağlamıyor ya da öncesinden ağlamış. Ama araştırdığım kadarıyla renkli bir suyun aktığı söyleniyor. Yani şu an hala ağladığı rivayet ediliyor da ben göremedim bir şey. Velhasıl kelam burası böyle. Aslında İslam ve Zerdüştlük arasında çok ciddi benzerlik var. Mesela Ahura Mazda tek tanrı ve Ahura Mazda Miraç gibi bir olayla Zerdüşt'ü yanına alıyor ve işte günde 5 vakit namazı farz kılıyor. Yani 5 vakit ibadeti. Ahiret kavramı var. Sevap, günah, cennet, cehennem kavramları var. İyilik ve kötülüğün savaşı var ve bu savaşta insanlar iyiliğe teşvik edilmeli. Yani Zerdüştlük'te en sevdiğim olay şu mesela, sevap böyle katlanarak devam ediyor. İyilik öğütleniyor. İyi söyle, iyi düşün, iyi yaşa. Buradaki olay şu, sen iyilik yaparsan senin yaptığın iyilik sadece seni bağlamıyor. Yani kat sayısı olarak evrende bir iyilik zinciri oluşturuyorsun Zerdüştlük'te yaptığın iyilikte. Bugün mesela ben Ahmet'e iyilik yaptım ve bu iyilik sayesinde yeryüzünde, örnek veriyorum, 2 kat 3 kat daha fazla iyilik artıyor. Böyle katlanarak devam ediyor. Zerdüştlük'te iyilik sadece seni bağlamıyor yani. Bu aslında güzel bir kavram yani. Şey gibi düşün, İslam'da sevap point var ya. Mesela Ramazan'da oruç tuttun, şunu yaptın, işte eksi 10 sevap kazanıyorsun. Burada da karşılığını, yani gerçek hayatta karşılığını iyilik olarak alıyorsun. Sen iyilik yapıyorsun. Bu iyiliğin karşılığında yeryüzündeki iyilik oranı artıyor.
Güzel bir bakış açısı aslında. Velhasıl kelam buradaki olayımızla birlikte de şeye veda edelim. Yezd'de yarın bir Şiraz'a dönmem gerekiyor. Orada bir arkadaşımı göreceğim. Şiraz'dan zaten video çektim de atamıyorum. İnternetsel sorunlarımız var İran'da. Tüm İranlılarla beraber ortak bir sorunumuz. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Muhtemelen Türkiye'ye gittiğimde paylaşırım herhalde. Ya da Şiraz'da bir arkadaşım var. Onun evinde Wi-Fi var. Muhtemelen onların Wi-Fi'ini kullanırım. Buradaki olayımız bitti. Cümleyi unuttum ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Buraya kesinlikle gelin bu arada. Yani göründüğünden çok daha güzel, çok daha güzel bir atmosfer var. O kutsallığı hissediyorsunuz yani. Ben size bunu ne kadar hissettirdim bilmiyorum. Ama gelin burayı görün. Dediğim gibi 10 dolar hiçbir şey. Yani 370 liraya 200 kilometre yol geleceksiniz. 100 git 100 gel. Artı bak şu an taksi beni bekliyor. Bir saattir buradayım yani. Daha fazla dururdum da taksi bekliyor diye. Ama bir saat yeter buraya. Fazla fazla yeter. Benim olayım, ben uzun kalmayı seviyorum. Bir yere gittiğimde orayı sindiririm yani. Orada bir 2-3 saat takılırım, yaşarım, o atmosferin içinde bulunurum. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olun. İstek, öneri, görüş, şikayet hepsini yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Özellikle yapmamı veya çekmemi istediğiniz bir şeyler varsa onları da yorumlarda belirtin. Yani hani şuraya git, şunu çek, şu konuya değin. Hani özellikle görmek istediğiniz bir şey varsa mümkün mertebe ya. Geçen bir arkadaşa onu dedim, kalkmış bana Madagaskar'da şunu yap diyor. Yani bir dur hele ya, ben <laughs> neredeyim, Madagaskar nerede? Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.